Yeni videoya Haddar'da Black Mummy öldürerek başlıyoruz. D V'de öldürdüklerimizden basik S C çıkıyor. Burada maalesef ki çıkmıyor dostlar. Ama ben olduğum yerden şöyle Black Mummy farm atmayı planladım. Saatler dokuzu dokuz geçiyor. Üstümüzde seksen k para var ve dokuz dakikada çıkarttığımız itemler şu anlık bunlar. Biraz az düştü de bunun artacağına ben inanıyorum. Şöyle hiç kendimi yormadan ha böyle ekrana bakacağım. Arada bir Z'ye sonra da üçe basarım. Videoda böyle başlarım. Saatler dokuz otuzu gösteriyor. Yarım saattir buradayım. Olduğum yerden hiç hareket etmeden farm atabilmek güzel dostlar. Hiç hareket etmedim. Çöp konusunda da şöyle bir begimi doldurmak üzereyim. Arada büyük skill'lerle destekliyorum. H P ve M P potu harcamıyorum. beş yüz elli sekiz K paramız olmuş. Çer çöplerimiz de dolmaya devam ediyor. Saat on dedi mi Sqadii gidecek. Bu slottan da bir saatte kaç para kazandığımızı hep beraber göreceğiz. Şöyle çok uzakta çıkınca bazen sinir ediyor beni. Silahın R P R'si geldi. R P Rammer basmak istemedim. Çünkü N P C'de yedi K'ya R P R yaptırıyorum. R P Rammer üç yüz K falan sonuçta değil mi? Para kazanmaya çalışıyoruz. İsrafa gerek yok. Bir dakikamızı bile almadı. Koştura koştura slota geri gidiyorum. Çöpleri satmadım. Çöpleri görev bitince satacağım. yirmi üç dakika sonra. Şu anda saate baktık ve bir saatimizin dolduğunu fark ettik. Daha uğraşmayalım. Direkt ton atıyoruz. Ya bekler dolmadı. O biraz tuhafıma gitti. Üstüm başım da dolmadı. Demek ki iki tane bek çok da bir işe yaramıyor şeyde. Haddar'da. bir M nakit coin kasmışız. En önemlisi çöpler. İlk turdan bir nokta üç yüz. İkinci turdan bir nokta dört yüz. Yani bu ne oğlum? Bir saatte üç nokta sekiz M mi kastım ben? Farm Premium'dayım. Çok saçma değil mi ya? üç M ne lan? Sevmedim. Bu slot benim gözümden düştü. Haddar Farm'ında üç M kazandıktan sonra Sqadii'yi arkaya, plaketi öne koymak suretiyle gene sabaha kadar pazarda durma keyfine başlıyoruz. Basik S C kasacağız diye hepten kafayı yedik dostlar. Kristale yirmi dakika var. Asla kaçırabilecek olduğumuz bir zaman değil. Hemen Diviner'larda bir tane iki tane hiç fark etmez. Birkaç tane basik S C'nin peşindeyiz. Yoksa nasıl yapacağız bu bin taneyi? Çok hızlı bir slot baskınıyla karşılaştım ama toplamda sekiz tane basik S C'yi haneye yazdırdım. Hemen çöplerimi satıp tekrardan slota gidiyorum. Slotlerde slot baskınının zaten normal olduğunu hepimiz biliyoruz.
Bugün hedefimiz olmasa belki bize slot basıyor olurduk diyeceğim ama benim slot bastığım çok nadir görülmüştür. Neyse. Hadi uçalım. Bir baskın daha söz konusu oldu. Hyper'a bir kör atmışım var ya, nevri döndü. Direkt yine ton attık. Hala altıya iki. Bu iş gitgide çığırından çıkacak. Şimdi olağan süreçten daha fazla bir slot baskını olduğunu fark ettim. Yoldan geçerken de birkaç kişi ulan dedim ben de patlatayım iki tane. Öldürdüm, ana bakarım kill coin geldi. Bu kadar aşırı derecede baskının sebebi kill coin'in etkinliğinin olduğu, hem de on adet kill coin'den yapmışlar bunu. O zaman biz de buna katılacağız. İnşallah süresi dolmamıştır. Ona da hiç bakmadım. Şu ekranda bazen çıkıyor bazen çıkmıyor. Aha çıktı. Neymiş? Bu değil. Hadi bir daha. Heh. Şuna bakıyoruz. Evet. Onlu kaç saati var? üç saati. Bir şekilde hallederiz. En azından bir tane de biz katılırız. iki kill coin'imiz var. yirmi elli ikide silinecekmiş. Tamam. Ona kadar yine adam öldürürüz zaten. on tane adam öldürüp biz de katılacağız. Alarm ve sirenler. Bu sefer öldük. Bu sefer kaçamadık. Yani daha gitmeyelim. üç dakikası var. Skor içler acısı dostlar. beşe on dokuz yeniliyoruz. Bakalım çevirebileceğiz mi? Ben çevirebileceğimizi düşünüyorum. Ama seri bir heal ve kür gelmesi lazım. Evet. Bırak Exodar'a vurmayı. Bırak birlediğimize vurun beyler. Bir de güzel heal atın size zahmet. Bence heal'de ciddi problem var ya. Deneyelim. Aha. Aha ben adamı buldum. Aha, aha. Vurun lan şuna. Yani bir iman gücüyle saldırdık. otuz bire yirmi altıya kadar getirdik skoru. Yapılması gereken tek bir şey var. Bana düzenli heal gelirse bir şekilde kazanacağımıza ben inanıyorum. Bazen bir partiye ne yaparsan yap olmuyor dostlar. Maalesef ki kaybettik ama Golden Jet'e chest geldi. Ya kazansaydım daha az kazanıyordum herhalde. Kaybederek de bazen herhalde daha fazla kazanabiliyorsun. Kristal'i kaybettik ama beş tane kill coin'e çıkarttım dostlar. Şimdi şöyle Inferno var. Inferno'ya kadar sağda solda bir şeyler yapabiliriz mi acaba? Alırız, niye almayalım? Öldün mü lan? Adamsın ya.
Aman aman.
Inferno'yu bugün kaybettik. Ne geldi? Bir yellow, bir green bizim için yeterli. Gayet yeterli bir sayı. Hadi çıkalım. Şöyle çok ufak çıtırdan bir on kill daha aldım. Yani üç defa adımızı yazdırmamız bize bir şey kazandırır mı? Bu zamana kadar hiç kazanamadım. Belki bu sefer kazanırım. iki saat altı dakika sonra belki de on G B'm olacak. Bilemezsin. Şurada bir fight daha dönüyor. Bak şu Christian'ı acaba sıkıştırabilir mi Sqadii? Kritiğim var. Doğru zamanda doğru hareket. Zıpladım. Bende. Kaçamazsın abi. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Şimdi biz Lucky'ye katılmıştık. Action House deyip geçmişe baktığımızda bize çıkan itemlere bak dostlar. Tome of Destruction. Nerede gold barlar? Nerede on G B'lik barlar? Yok. Bize gele gele Destruction gelmiş. Almıyorum ben seni buradan. Kristali şu an itibariyle kazanıyoruz dostlar. otuz sekize on altıyız ama bende defans da basılı, tortüre de var derken kür atıyorum, tortüre gitmiyor. Bukta mı bu? Neyse, çok da kurcalamaya gerek yok. Kim birlenmiş? Kim birlenmiş ama. Hew. Thanks. Kazanacağız diyebiliyor muyuz? Tabii ki diyoruz. Görünen köy uzakta değildir ha. Kemal Sunal. Adını dağlara yazdım diyor. Bakalım kime gelecek hediyeler. Bazen kaybettiğinde bile daha fazla kazanabiliyordun. Ama kimseye hediye gelmedi. Herkesin eline sağlık. Tamam tamam, panik yok, sakin kalın. Evet, Inferno'yu kaybettik. İki tane Green Crystal'le çıktık. Kuşkusuz yapacağımız tek şey zaten buydu. Kendimizi Global D V'ye attık. İki kişi çıktık. İşte günlük görevlerimizi vesaire yapacağız. Hedefimizde bu var. Yapar mıyız? Yaparız. Çok fazla kalabalık var. Herkesi öldürebileceğimiz anlamı taşımıyor. Ama bizim de dişimize tırnağımıza göre muhakkak adamlar olacaktır. Hiçbir zaman genelde yapmadığım slot baskınıyla beraberiz dostlar. Hedefimizde yetmiş beş kili bitirmek var. Zaten elli sekiz sanırım çok zorlamaz. Örneğin şunlar. Bu görev yapan adamlar. Ölür mü dostlar? Ölür ölür. Neleri ölür hem de bak, birincisi gitti. İkincisi gidecek mi? O da gitti. Adam tek yedi gibi bir şey oldu lan. Şuradan gene kırpıklayalım. Dur sakın tohum atma. Lan! Gitti ya. Bir slot baskını daha.
Bir asas var, bir okçu var. Sizce hangisi ölür? Valla bir tanesi ölecek dostlar. Bu hangisi? Hangisi? Okçu mu gidiyor? Asas mı gidiyor? Çok kaçtılar. Çok kaçtılar. Yetişemem onlara şu anda. Okçunun acizliği. yetmiş beş koşuyor maalesef. Abi ona yetişemedik. Priest'i bulayım dedim. Tabii görenler de çok hızlı tohum atıyor. Adamlar alışmış. Kalabalıkta oynamaya böyle sürekli etrafı kolluyorlar. Arvat'ta bu kadar adam olmadığı için biz öyle panik yapmıyoruz. Mesela burada varıyor. Bak gördüğü gibi kalkan taktı dostlar. Gördünüz. Direkt kaçmaya başladı. Demeç de yemiyor. Ama yanımda Priest varken bir şey yapamaz şimdi. Taktı geliyor ama o yemez dostum ya. O senin için çok büyük bir hata oldu. Benim nezdimde. Gittin. Dayanma şansın yok. Yok. Mümkün değil. Yok. Oğlum bir bırak şu flame'i ya. Adama bak lan ölmedi. Vallahi yumruk ata ata öldürürüm seni. Helal olsun lan. Allah cezası. <laughs> Oğlum ne saçma bir şey yaşıyorum şu anda. Öldüremiyorum lan. Yok yaratıklara vuruyorum işte ya. Çok kötü. Bu, bu durum çok kötü. O zaman <laughs> ne yapacağız? Flame'leri keseceğiz önce. Sonra adamı keseceğiz. Bak hatta ona şöyle bir sürpriz de hazırlayacağım. Heh. Heh. Tamam. Şimdi çıktı Ayyuka. O da fark etti olayı. Kaçtı bu. Warrior kaçar abi. Warrior'ı kesemedik bak okçu olarak. Çok kötü hissettiriyor şu anda. O baya baya kaçtı acı ya. Bak Priest'in yanına gitti hatta. O zaman önce bu Priest'i öldürelim. Heh. Priest'i gitti öyle. Öyle Priest'e güvenmek var mı? Gel buraya. Öleceksin. Kalkan takan Warrior'ı öldürmek çok zor abi. Çok. Aha. Oo, kaç kişi oldunuz lan? Dur bir dakika. Bir saniye. Bir saniye. Aha öldük. Dolu dolu adamlar var. Dolu dolu P K var. Bir tanesini yakalarız. Bakın bu <laughs> asas garibim Ice yedi bende kaldı. Ha, bu tuttuğumu bırakmam. Şu Priest de bende kalabilir. Kritiğim var. Doğru zamanda dedim ama karavana gitti. Şurada bir fight oldu dostlar. Bunlardan bir iki tanesini öldürmem lazım ki bir azalsınlar. Bir tanesi gitti. Dostum burada millet neyin peşinde? Sen ne yapıyorsun? Sen de sana zahmet ölüver. Bir varıyorumuz var geride. Tortüre yemiş Sqadii. Kendine kürünü alır. Şu Asas'a, Priest'e daha doğrusu. Priest ölürse biz ölürüz abi. Priest'in ölmemesi lazım. Ama şu Priest'i de ben öldürürüm. Gel lan. Hayır.
Kaçtan okçu? Okçuya bak sen ya. Şu Priest'e kafayı takmışım ama. O Priest'e kafayı takmışım. Warrior'dan kaçamıyorum ki. Aha birisi daha geldi. <laughs> Hayır lan, kim koydu bu taşı buraya? Uza Sqadii. Uza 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 uza. Tamam, şimdi Warrior'a dön. Anti'yi tak. Gel bakalım Warrior efendi. Senin bir gözlerini alayım. Heh, şimdi gelebilirsin. Bakalım ne oluyor şimdi. Sana zahmet, hadi bakalım. Oo, burada da iki Warrior var. Warrior'lar bitmiyor. Adamlar row'da mı kasıyor lan? Öbür Warrior bak arazi oldu direkt. Dostum kaçamazsın. İmkansız yani. Vurabilirsin ama kaçamazsın. Şekil ha. Abi bir yere vuruyorsun bir yer geliyor. Bu ne lan? Kaç kişisiniz siz? Psikopatlara bak. Hil geldi mi? Abi hil gelirse Sqadii hiç var ya mümkün değil durmaz. Bir hil daha geldi. Ne diyorsun ya? Ama daha dayanmaz. <laughs> Burada Sqadii mıkadi abi. Vallahi hiç affetmezler de. Dayanmaya devam ediyorum. Şunu da takayım. Hadi öl artık Sqadii. Heh. Bir ordu üstümüzden geçti ya. Beyler, beyler panik yok, panik yok, panik yok. Şuradan vurmaya başlarsam var ya. Söktürürüz herhalde kökünü. Adamlar da görev yaparken kıstırdık. Çok kötü oldu hepsinin ölümü diyoruz. Ve rehin almadan biraz battle point kazanalım. Adam belirtmiş zaten farm char diye. Anlıyorum kardeş. Anlıyorum da biz de görev yapıyoruz biliyor musun? İdare edeceksin. Bir magesi kaldı şu arada. Ya Andet'e öleceksin ya bana öleceksin hacı. Hangisini tercih edersin? Bence bana öl. Çok güzel. Oğlum bitmediniz mi la siz hala? Bitiyorsunuz, bitiyorsunuz. Mage'yi öldürdüm ya. Daha mümkün değil. Kalmazsınız yani. Tamam, bu da gitti. Son bir, o da gitti herhalde. Tamam. Bak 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 Fecu. Fecu fena gittim Fecu. Çektiğim pres de öldü. Okçun da gitti. Alayınız yalan oldunuz. Aa bak buranın müptelaları ve psikopatları var dostlar. O psikopatların arasında muhtemelen bu Priest de var. Bakalım öldürebiliyoruz mu? Öldürdük. O Priest gittikten sonra var ya hiçbiri yaşayamaz. Burada ne warrior kalır da ne bir şey. Ama adamı X P'ye öldürmeyin. Yo, ben öldürmüşüm oğlum adamı.
Pardon. Böyle P K'nın en cafcaflı yerinde global D V kapandı. Ben bugün cumartesi günü olduğunu unuttum. Saat on civarlarında D V'yi kapatıyorlardı şu kale savaşı için. Ne güzel de S C'lere bastık, patır putur gidiyorduk. Neyse, plakette yüz kırk yediye para olmuş. Ona verecek olduğumuz itemler var. Paramızı aldık, itemleri verdik. Benim bir kumara düşesim var da ne yapacağımı tam kestiremiyorum. Ben şunu bir istişare yapayım kendi içimde. Bir de biriktirdiğimiz paraları Flash Market'e verelim mi? Başlar ya, veririz. Çok fazla paramız henüz birikmedi zaten. Ne kadar varmış bakalım. dört G B'miz var. Hatta ve hatta ben Green Crystal'den bir ara Blue Dragon almıştım diye hatırlıyorum. E malumunuz şeylere girip duruyoruz. Inferno'lara. E, hep de kaybediyoruz. Ne yaptık? on tane Green Crystal'imiz var. Şunu hızlıca gidelim kırdıralım. Belki de Flash Market'e devasa para verme şansımız olacaktır. Fortuneteller. Geldim dostum. Green Crystal kırıyoruz dostlar. Heyecan var mı? Tabii ki var. Stop. Basik atak. Evet, bin tane kasacaktık. Destek verdi. Ama hep desteğini bu şekilde verme. Warrior Imperial geldi. Şurada güzelce bir adımız yazsın. Takı çıkarttık diye. Hadi bakalım, üzme bizi. Yap yapacağını. Koçum benim, hadi. Hala karavana gidiyor ama. Kötü hissettiriyorsun bak. Şu anda kötü hissetmeye başladım. Vixen olur olur, iş görür. İş görür. Art Sword da attı. Bu iş görmez. Beklentimiz takı. Takı atıyordu değil mi bu? Atıyor tabii. Bak, Blue Dragon Ring. Blue Dragon Earning. Yaparsın ya, ben inanıyorum. Stop dedim. Olmadı. Hadi bir kere daha. Son şansımız. Şunun üstüne iki defa tıklayalım. Şuna da iki defa. Buna da iki defa. Stop dedik. Olmadı be. Bu sefer battık. Yani battık gibi hissediyorum. Kaydı almaya gerek duymadım dostlar. Arch Sword vardı, Minotaur vardı, Vixen vardı. Üçünü artı beşe salladım. Mino'yla Vixen oldu, Arch Sword yalan oldu gitti. Bizler ne yapacağız? Epic S C'ye basıp bunları yine yediye sallamak üzere bankaya koyacağız. Şöyle değerli itemler bölümüne yerleştirelim şunları. Bu değerli değil ama bunu buraya salla. Bunlar burada dursun. Bak gene para bende kalsın istemedim. Psikopat pazarcımız Ozan'a şöyle dört G B'yi takdim edelim. Bizde para durmasın. Biz parayı ne yapacağız abi? dört G B'yi verdik. iki M kaldı bize. Son kapanışı da şu Chest of Glory ile yapmak istiyorum. Bir tane hazırda bitmiş görevimiz var. O dursun. Onu da başka videoda kırarım. Ama önce ben şunu bir kırayım. Bundan büyük hissediyoruz Sqadii. Ya tutarsa, he? Ya bulursak buradan parayı. Şöyle emin adımlarla yürüyorum. Artık sessizlik.